İmar Büyükşehir'e onaylandı. Çevre Şehircilik Bakanlığı onaylandı. Bu konuştuklarınız bütün Gebzeleri ilgilendirir ama Hürriyet Yavuz Selim'i ilgilendirmiyor. Çünkü ada bazlı. Sizin yapmış olduğunuz bu sözleşme... Bir dakika rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum.
Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi.
Sözleşme tek taraflı olarak bizi mağdur ediyor.
Beyefendi. Ben konuşma müsaadesi vermeden konuşmaya başladın.
Ama sizin konuştuklarınızı halk yanlış algılıyor. Meclis üyeleri yanlış anlıyor.
Bak, bu kadar insan yanlış anlamıyorlar.
Bakın benim benim yerim tapulu.
Yanlış anlaşılan bir şey telaffuz ederim.
Sen benim tapulu yerimi istimlak ediyorsun, istimlak. Ben tapulu yerimi getirebilirim.
Beyefendi.
Adapark'ta parseli var. Benim yerim iki B değil, hazine değil, tapu tahsis değil, tapulu. Belediye olarak.
Beyefendi sus da e, bir zahmet izah edeyim.
Ya ama konuştuklarınızla yapılan uygulama çok farklı.
Beyefendi. Beyefendi. Bir planda, ya bir dakika müsaade et.
Sabırla bekliyoruz. Rica ediyorum. Sabırla bekliyoruz.
Güzel kardeş, güzel insan. Hemşerim bir müsaade et. Ben hiçbir şeyi cevaplamaktan kaçınmıyorum bak. Eğrisiyle doğrusuyla. Bakın bir durumda iki tabaka var. Bir mülkiyet var. Mülkiyet, hukuk.
Çok iyi anlıyorsunuz başkanım.
Hukukun nezdinde iki tane durum var. Birisi kadastro, birisi imar. Birisi kadastro, birisi imar. Bu, biz şu anda kadastro parselleri üzerinde işlem yapıyoruz. Bu ayrı bir hukuk. Bakın kadastro işlemleri medeni kanuna göre yapılır. Medeni kanuna göre kadastro işlemleri yapılır. Bak aynı çizgiler hem medeni kanunda işlem görür hem imar kanununda işlem görür. Ama bizim şu anda bahsettiğin plan onaylı kısım hala kadastroyla çakışmış, özdeşleşmiş hale gele gelmemiş durumda. Biri alttaki kadastro tabakası medeni kanuna göre işlem görüyor. Üstteki imar tabakası henüz kesinleşmiş durumda değil.
Ben konuştuğunuz teknik kelimeleri çok iyi anlıyorum.
İşlem görmüş durumda değil.
Halk bizden şunu bekliyor.
Biz,
Bizim Hürriyet ve Yavuz Selim Mahallesi'nin ne zaman bu şuurlandırması bitecek, inşaat izni açılacak.
ey güzel insan bunu sor.
Sen
Bak bunu sor. Başka şeylere yöneltme meseleyi.
siz buradan şunu, bakın bakın benim yerim kamulaştırmışsınız, yeşil alan yapmışsınız, tapulu yer.
Bakın biraz önce
Hürriyet Mahallesi'nin arkadaşlar tapusuz değil Hürriyet Mahallesi. Hürriyet Mahallesi Yavuz Selim'in üçte biri tapuludur. Resmi devlet tapusu var.
beyefendi, beyefendi,
Burada sadece milletin beyni karışıyor. Herkesin tapusu var. Sadece yok.
beyefendi, Yavuz Selim Hürriyet'i bırak.
Biz onun için geldik buraya.
Gebze'nin bütün köylerinde tapu var. Bütün köylerinde, mahallelerinde tapu var. Her yerde plan yapılıyor, şuylandırma yapılıyor.
Burada niye Hürriyet Yavuz Selim'e yapılmıyor yani bir
Bakın her yerde. Dolayısıyla senin orada, şimdi diyelim ki şu anda Balçık köyünde şimdi plan yapılmış ama planda yeşil alanda, fakat altında mülkiyet duruyor. Ne yapılıyor? Şuylandırma yapıldıktan sonra o yeşil alanın altında kalan yerler kamulaştırma yapılmıyor. Seni kim böyle yanıltıyor?
Ne zaman bitecek?
Şuylandırma yapılınca, e bir dakika, Müsaade et de anlatayım. Şuylandırma yapılmadan önce yukarıda bak ne dedim? Plan tabakasında senin yerin yeşil görünüyor olabilir.
Olayı anladık başkanım.
Ama ama senin tapun varsa medeni kanunda senin haklarını kimse iptal edemez. Ancak iki tane yolu var. Ya senin işte kamulaştırma yapar, paranı verir ya da ya da şuylandırma yapar, imar planında yeşil alan olmayan başka bir yan taraftaki yere verir.
Ya bir başka adı yatacak.
Dolayısıyla bu sadece senin başına gelen bir şey değil. Bakın biz Gebze'nin köylerinde seçimden bu tarafa, seçimden bu tarafa yüz bine yakın insanın mülkiyet işlemlerini bitirdik. Yani yirmi beş milyon metrekare alanda şuylandırma yaptık.
Sizi ben çok iyi anlıyorum.
Birçok insanın, birçok insanın yeri yeşil alandaydı, okuldaydı ama herkes yeni yerinde yerini aldı. Kanun bu, uygulamamız şu: senin tapun kaybolmayacak, asla kaybolmayacak.
İşte burada o can alıcı madde, kendini yıkarsın maddesi var ya başkanım.
Şuylandırma görünce yan tarafta alacaksın.
O can alıcı madde.
Ne?
Bizim Adabaz'da yirmi kişi otuz kişi ortaklığı yapıyorsunuz. Oradaki olay bu. Hürriyet Yavuz Selim Bireysel çalışma yapıyorsunuz.
Bakın beyefendi, şimdi her sorunun cevabını aldıkça farklı şeye evriltiyorsun.
Ruhsat verin inşaat, inşaatını beğenmiyorsunuz. Hayır, farklı arkadaşlar.
Sen şimdi sonuç itibariyle burada soru sorma adına kendini zorluyorsun, daldan dala atlıyorsun.
Hep
Özünde senin yerin kamulaştırılacak mı değil mi diye soruyorsan kamulaştırılmayacak. Orada bir santimetre kare, Yavuz Selim Hürriyet'te bir santimetre kare kamulaştırma işlemi yok.
Hürriyet ve Yavuz Selim'in şuurlandırması ne zaman bitecek, ne zaman inşaat izni açılacak? Bunu soruyoruz Sayın Başkanım.
Yavuz Selim Hürriyet'te bir santimetre kare kamulaştırma işlemi yok.
Tamam, yoksa eğer
Planlar yapılıyor. Şu anda planlar bakanlıkta incelemede. Planlar bakanlıkta incelemede.
iki bin on sekizdeki planlar iptal mi oldu Sayın Başkanım?
Onaylıkta efendim
iki bin on sekizdeki planlar iptal mi oldu Sayın Başkanım?
iptal oluyor, evet.
Peki encümende karar alındı mı?
Ne kararı?
Bu plan iptali kararı.
Kardeşim, e, bunun sorusunu senin sorman gerekmiyor. Biz iptal ediyor, ediliyor. Encümenden karar alınması gerekmiyor. Encümenden karar alınması gerekmiyor. Plan iptal ediliyor.
Söz uçar yazı kalır başkanım. Siz bu işleri çok iyi biliyorsunuz.
Yanlış bilgi almışsın kardeşim.
Ben yanlış bilgi almadım efendim.
Nereden aldın bilgiyi?
Sistem ya aşağıdan gelir ya yukarıdan.
Hangi makamdan aldın bilgiyi?
Bakın ya belediye, büyükşehir ya onaylandı proje Büyük Çevre Şehir Bakanlığı.
Hangi makamdan aldın bilgiyi? Kardeşim burada onaylanmıyor, bakanlıkta onaylanıyor.
Tam Çevre Şehircilik Bakanlığı ona yani onayladı.
Evet.
O projenin devamını yapmasın.
Baka, ben ne diyorum bak, cümleye dikkat et. Bakanlıkta incelemede diyorum. Bu ne demektir? Bakanlıkta incelemede olan evrak bakanlıkta onaylanacak demektir. Bakanlıkta incelemede olan evrak bakanlıkta onaylanacak demektir.
Peki eski proje
Zorlama kendini ey güzel insan.
Recep Bey, bakanlık onaylamadı mı? Avukatsınız siz bu işi burasını iyi biliyorsunuz.
Bak, zorlama kendini. Deşifre oldunuz.
Neyi deşifre olacağız Sayın Başkanım? Sizin Yaptığınız sözleşme bizi mağdur ediyor.
Bakanlıkta incelemede bakanlık onaylayacak.
Ya neyi anlatacak? Ben kanunu senden daha iyi biliyorum. Siz, siz kanunu...
Beyefendi, arkadaşlar, beyefendi sana yanlış anlatılmış. Sana doğrular çarpıtılarak anlatılmış.
Sizin başkan yardımcı zamanında da gördük Sayın.
Bakın, bakın değerli arkadaşlar. Bu alan, bu alan kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş, Bakanlar Kurulu'ndan tescil olmuş. Buranın planlarını belediyenin onaylama yetkisi yok. Ne büyükşehir ne belediye. Burada bakan, bu yetki tamamen bakanlığa ait. Dolayısıyla sana verilen bilgiler yanlış.
Sayın Başkan,
Her türlü bilgi yanlış.
yanlışı doğruyu çok iyi, çok iyi biliyorum.
Her türlü bilgi yanlış.
Çok iyi biliyorum.
Tamam.
Hayır.
Sen şimdi ne adına, ne için konuşuyorsun?
Allah buna sabır versin.
Bakın burada insanlar seni sabırla dinliyorlar. Ben sabırla dinliyorum.
Burada, burada sizin için geldik. Bütün Hürriyet ve Yavuz Selim Mahallesi muhtarları da burada, herkes burada. Sizden güzel bir haber bekliyoruz. Sayın Başkan.
Ben daha sana nasıl haber vereyim?
Ya ne zaman
Ben seçimden sonra vaat ettiğim sürenin öncesinde tapu işlemlerini başlattık. Biraz önce rakamları verdim. üç bin üç yüz kişinin bin altı yüz e, küsür tane, elli bir tanesi almış, işlemini yaptırıyor. Yani yüzde elli biri insanların artık ben buranın sahibiyim diyor. Ben buraya talip oldum, alıyorum diyor. Yüzde elli biri. Peki bu kadar insan işlem yapıyor, her hafta devam ediyor. İki, benim o tarihlerde sloganlaşmış iki tane şeyim vardı. Beyler tapu istiyor, buyurun tapunuz dedim. Hanım kardeşlerimiz de doğalgaz istiyor, buyurun doğalgaz dedim. Doğalgazı da vereceğiz dedik. Verdik mi?
almadık daha biz.
Ya sen kapına gelmedin diye ben biraz önce açıkladım.
Müracaatımız da var.
Bakın arkadaş, bu bir okus pokus değil. Bu bir gökten zembille düşen bir olay değil. Her şeyi anlatıyorum diyorum ben. Bir kısmı bu sene yapılacak, bir kısmı da seneye tamamlanacak. Bu böyle değil midir? Her türlü işte böyledir. Yani bütün gökten zembille iner gibi bütün sokaklar bir gecede okus pokus tatlı cadı yok burada.
Ya doğru söylüyorsun Sayın Başkanım.
Teknik olarak bakın bu bir e, hukuk meselesi, bu bir imkan meselesi, her şey bir mesele.
Bakın bir şey söyleyebilir miyim? Bakın. Başkanım bak.
Hemen cevabını alınca başka şeylere şey yapma.
Kıvırmıyor. Bakın.
Artı üçüncüsü de ben imar planlarını e, onaylayacağım. Vatandaşımıza da şuulandırma çalışmaları tamamlayıp zamanında teslim edeceğim.
Sizden onu bekliyorum. Kandırmayı bekliyorum.
Zamanında teslim edeceğim.
Bir tarih verin.
Sen istesen de istemesen de bu işler çözülecek. Eyvallah. Kifayeti müzakere katıldınız. Bizleri
Bence devlet görevini yapmıyor. Bakın Büyükşehir Belediyesi Hürriyet Mahallesi'ne